神羅転生。
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bugün benden çok istediğiniz e, event videosunu çekeceğim. Ee, Bu hafta sınavlarım vardı yine dediğim gibi, zaten önceki videomda da bahsetmiştim, kusura bakmayın bu yüzden. Ee, Bu hafta arkadaşlar yeni eventlar geldi, hem onları tanıtacağım. Herkes diyor işte kuponlarımızı nereye harcayalım falan. Bu event'a bence harcayabilirsiniz. Yani saçma sapan yerlere harcayacağınıza buraya harcayabilirsiniz. Hemen o event'a geçelim. Bunu çevirdik. Ee, bu arada altmış beş olmayı deneyeceğim bu videoda. Bu videoda dener miyim bilmiyorum. Yok, bu videoda denemeyeceğim zaten. Bu videoyu büyük ihtimal per, e, cuma atarım. E, o altmış beş level videosu bundan öncekileri yüksek ihtimal. Evet arkadaşlar, hemen süreli etkinliklere giriyoruz. E, buradan anı yakalaydı sanırım. Anı yakalaya geliyoruz. Burada da mühür kuponu varmış, indirim. Ne veriyor peki? Hiç. Arkadaşlar bu event çöp, almayın. Niye? Niye derseniz bu event'ın ileride gelecek hali, mesela onlu paket alıyorsunuz, şey çıkıyor içinden. seksen tane Kimimaro çıkıyor. Itachi çıkıyor. Kisame çıkıyor. Bir sürü karakter frağı çıkma şansı var ama bunda sadece onlu şey veriyor. Hiç gerek yok. Ee, arena testi var. Bu event'te neler veriyor? Pek güzel şeyler vermiyor. Hani free to free to play yapmışlar ama İnsan biraz daha bir şey verir. Neyse, bunu oynayalım arkadaşlar. Ee, ücretsiz deneme hakkımız var. Evet, başlatalım. Bakalım ne çıkacak. Burada da Playboy Sasuke var. Ve mühür kuponu. Mükemmel. Ee, niye mükemmel arkadaşlar? Çünkü e, bir sonraki level'da Sage Naruto sandığı gelecek. Onu da bu videodan önceki videoda görürsünüz. Hemen bir onlu çevirelim. Onlu çevirme yok mu? Allah Allah, şu an çok enteresan. Magatama çeviri iğrenç arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Magatama seçildikten sonra burası mı oluyor?
Evet, orası oluyormuş. Ne çıktı acaba? on çıktı. on yıldız çıktı. Şans yıldızı on kazandı. Gördüğünüz gibi şans yıldızı on çıktı. Ne kadar çektik? Ee, henüz bir tane çektik sanırım. Daha çekeceğiz. Ne kadar gidiyor anlamadım. otuz, on tane mi çekiyoruz? on, üç yüz gidiyor sanırım. Neyse bir on daha çekelim. Belki bir şey çıkar. Yok arkadaşlar, bu sefer çıkmadı. Gördüğünüz gibi Kuchiyose iki tane dört level Magatama kuponu. Arkadaşlar bu event'a yani bence harcayın ya. Yani saçma sapan şeylere kuponunuzu harcayacağınıza bunu harcayın bence. Zaten benim kuponumu biriktirme nedenim de bu event'lardı. Hemen buradan bir üç yüz daha harcayalım. Gelmedi bu sefer bir şey ama yine yıldızlar geliyor. Kuchiyose kuponu geliyor. Hiç Seal Scroll çıkmadı. Direkt ücretsiz hakkımda çıktım. Bu arada altmış yedi tane şeyim var. Bana otuz tane Iruka lazım. Umarım otuz tane Iruka olur. Bir üç yüz daha çekelim. Hemen şuradan çarkı başlat diyelim. Yine bir şey çıkmadı. Olsun. Zaten ben yıldız için çeviriyorum. Ama bu kadar, niye bu kadar fazla Kuchiyose kuponu veriyorsun? Evet arkadaşlar, son hakkımız kaldı. Bunu da tek tek mi çevirsek? Ee, Onlu çevirelim bence. Hemen bir onlu daha çevirelim. Hadi bakalım. Gene çıkmadı. İlk de çıktı, bir daha vermedi. Ama bayağı, ama sen niye bu kadar Kuchiyose, hani kötü bir şey değil ama niye bu kadar Kuchiyose kuponu veriyorsun? İnsan şey verir ya, biraz seal verir. Acaba tekli yapınca mı seal veriyor? Hadi bakalım, güzel bir şey var. Üf, kötü. Şimdi, ıı, ne kadar Iruka şey lazım bana? Iruka otuz tane. otuz ne kadar yapıyor? Hmm, otuz çarpı dört yüz yirmi yapıyor sanırım. Şans yıldızı on çıktı, çıkardı arkadaşlar. Iruka'yı çekemiyorum sanırım şu an. Event boyunca şey yapmam lazım. Hmm. Acaba Iruka'yı çeksem mi? Şu an bunu da düşündüm. Ama Iruka'yı çekmem lazım ya.
Iruka, Iruka lazım bana. Ya keşke önceki kuponlarımı harcamasaydım. Saçma sapan şey açmıştım. Seal açmıştım. Neyse ona sonra karar veririm. Büyük ihtimal yaparım. Şunları da çekelim. Buradan da bir şey çıkmadı. Ürün çıkar umarım. Geyik çıktı. üç level rün, iki level rün. Tilki zaten vardı. O puan olmuştur. Güzel, on tane de canavar şeyi çektik. Arkadaşlar bence bundan mutlaka çekin. Şundan. Hani Playboy Sasuke gelmese de olur. Zaten bundan kaç tane istiyordum? otuz tane mi? Ciddi misin? Ben bundan seksen tane istiyor sandım. Allah Allah. Neyse arkadaşlar siz de yorumlarınızı belirtin. Hani hangisinden alayım sizce? Sizce Iruka'yı üç mü yapayım? Ki bence mantıklı olan o. Sizce Iruka'yı üç mü yapayım yoksa, ıı, şeyi mi alayım? Bunu almam arkadaşlar. Bu çöp çünkü yani Itachi Reis'i severim ama bu hali çöp. Bunu da almam. İleride yığınla birikiyor. Şu an çok lazım ama ileride yığınla birikiyor zaten. Bu lazım. Ee, bu pek lazım değil. Evet, bana Iruka lazım. Hatta buradan ben direkt alayım. yirmi yedi tane oldu. Şuraya bizim arkadaşlara da yazalım. üç tane Iruka kaldı. Sonra üç yıldız olacak. Arkadaşlar bence hani, e, hani niye dolar, hani size kötülüğünüz için dolar biriktirin dememiştim. Bu eventlar için demiştim. Şimdi arkadaşlar bu biriktirmenizin karşılığını burada alabilirsiniz. Mesela bu Iruka'yı para çekenler alabiliyordu. Siz mesela iki bin kuponunuz varsa ya da hatta iki bin bile değil. Ben kaç tane çektim? yirmi yedi tane çektim. bin beş yüz vardı bende. İki, aynen iki bin kuponunuz ya da bin sekiz yüz kuponunuz falan varsa direkt ücretsiz olarak Iruka'ya sahip olabilirsiniz. Yani oyun pay to play falan diyenler şey yapmıyor. bin beş yüz. Ki bence kuponlar buraya harcanmalı. Bu arada şu özelliği de göstereyim hemen. Video sekiz dakika oldu ama Arkadaşlar, e, bunu, bunu her gün yaparsanız böyle temizle diye bir şey çıkıyor. Hiç savaşma, savaşmadan geçiyorsunuz. Yani aman kardeş bununla uğraşılır mı demeyin. Buradaki ödüller çok lazım. Gold veriyor. Hayatta kalma puanı veriyor, en önemli şeyler. Bir de rün veriyor. Ve Tayuya veriyor. Bakın Tayuya verdi otuz tane. Güzel şeyler bunlar. Arkadaşa da yazayım. Ya dolarlarını harcayanlar şu an üzülüyordur. Acaba çıkaran var mı? Ya Playboy Sasuke almaya gerek yok da. Ya Wind main'seniz alabilirsiniz hani rüzgarsanız. Niye? Çünkü e, kızların gücünü arttırıyordu sanırım. Mesela Şahmer'den alabilir. Ama ben şeyim, kara kılıcım, bana gerek yok. Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu video biraz karışık oldu. Yani karışık oldu dediğim, hani önce mi atacağım sonra mı atacağım henüz karar vermedim ama büyük ihtimal sonra atarım. Ee, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Dediğim gibi arkadaşlar kuponlarınızı buraya harcayın. Ya saçma sapan şeylere vermeyin. Ben videoda vermek için size buradan şey seal almıştım. Gördüğünüz gibi hiç gerek yokmuş. Ki buradan Playboy çıkarırsanız da hani ben pek sevmiyorum ama hani mesela bu direkt kirin atıyor. Mesela mühür kuponu var. Ben bunu şey sanıyordum. Ee, E U'da bu event ilk geldiğinde şeydim. Ee, burası full yıldızdı. Burada şeyler vardı. Iruka vardı, Playboy vardı. Burada direkt Playboy'u, Playboy'u koymuşlar. Sonunda iyi bir iş yapmışlar gibi. Yani dediğim gibi bence burada harcayın. Bakın dört level, bunları da açmayı unuttuk. dört level Magatama veriyor. Ne kadar markette? yüz yirmi kupon mu ne? Bakın dört level savunma verdi. dört level H P verdi. Düşük arındırma rünü de almayayım. Onlar da birikiyor. Başka kullanacağım bir şey yok. Arkadaşlar, e, size çıkanları da yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu arada e, Akçe ile video çekmemi isteyen arkadaşlar için e, aşağıya ve hakkındaya bağış linki koydum. Kendim için değil, sadece size hani oyun videolarında akçe alıp bir şeyler harcamak için. Hani bağış atmanız falan da zorunlu değil. E, bu arada videolardan vesaire haberdar olmak için aşağıda da Facebook grubumuz var. E, açıklama kısmında. Oraya zaten her zaman bırakıyorum. Oraya da tıklayıp gelebilirsiniz. E, herkesi kabul ediyoruz. Şu an Türkiye'deki en büyük Naruto Online grubuyuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi bu event'e harcamalarınızı yapın. Görüşmek üzere.